Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, gördüğünüz, ekranda gördüğünüz gibi Ukrayna'ya giriş koşullarından bahsedeceğim. E, otel olsun, Airbnb olsun ya da sigorta konusunda mesela pasaporta da şey yapabiliriz. Bir de fiyat listesini konuşacağız size. Ortalama ne kadar bir bütçe gerekiyor? Yani Ukrayna'da dört gecelik falan bir e, kalma durumunuz olduğu zaman ne kadar bir para çıkacağını sizden ondan göstermiş olacağız. üç çeşide ayırdım ben şeyi. Minimum, e, orta ve hani biraz daha orta üstü seviyede bir tatil yapmanız e, için. Yani minimum bile şeydi yani, iyi bir tatil olabilir sizin için yani. Çünkü ben kendim en az parayla o kadar harcadım ve çok iyi bir şeydi yani, daha da azını harcardım aslında ama yani Ukrayna forması aldım, şapka falan aldım, böyle magnet gibi şeyler alınca biraz daha bu e, minimum şeyini <laughs> yukarı çıkartmış olduk. Siz de minimumdan beklediğiniz budur bence düşünüyorum. Yani en azı olmayacaktır büyük ihtimal. Çünkü tatil yapmaya gidiyorsunuz. Keyif alacaksınız bu tatilden. O yüzden e, o kadar da çok aşağı düşürmeyelim dedim minimumu. Gene bir şey olsun dedik. E, hemen şurada Excel dosyamızı açalım. Minimum e, tatil için yani bunlar bazı değişkenler hep aynı. E, zaten ekranda görüyorsunuz. Pasaport olsun, biyo, şuradaki biyometrik fotoğraf, fotoğraf bu arada. Ee, uçak biletinde bir değişkenlik var. Ee, seyahat sigortasında bir değişkenlik atabilirsiniz. Çünkü iki yüz on beş liraya kadar falan şey gördüm yani. E, sigorta gördüm bu arada. Yani, e, şöyle bahsetmek gerektiğim. Şöyle baştan başlayayım yani. Uçak bileti bin iki yüz lira yazdığı şey. Ben İzmir Kiev direkt şey yaptım. E, Kiev'e aktarmalı gitmedim. Yani direkt uçuş vardı İzmir'den. Ama dönerken hep Esenboğa Esenboğa'ya mecbur uğramak zorunda kalıyorduk. Çünkü direkt uçuş yoktu İzmir'e geri gelirken. Ya bin, bin yüz elli liraya falan tekabül etti bizim uçak biletimiz. Ee, ama ben buraya bin iki yüz yazdım. Ne olur ne olmaz diye. Belki bu zamanda bulamazsınız aynı teklifi. Belki daha da az aşağısında bir teklif bulabilirsiniz. O size kalmış bir şey. Uygun zamanı kollamanız yeterli işte. Seyahat sigortasını ben buraya yüz elli yazdım ama şunu değiştireyim. Ben çünkü kendim seksen liraya yaptırdım bir arkadaştan. Yani arkadaş dediğim tanımıyordum da mesela ama A U K grubundan bir tanıdığım bir arkadaştan yaptırdım. seksen liraya yaptırmış oldum İzmir'de. Ee, eğer İzmir'den izleyen birisi varsa e, gene göstereceğim birazdan. O arkadaştan yaptırabilir. Hiç sıkıntı yaşamadım sigortada konusunda mesela. Harç pulu zaten herkese eşit elli lira. Devletimizde direkt bir vergimiz olsun, veriyoruz direkt hemen. Bir yurt dışına gezmek için bir onda da bir vergiye tabiiz yani. Otel konusunda e, burada şey daha düşük fiyatlar var. Sizi içinizi rahatlatayım eğer paranız yoksa ya da tek kişi gideceksiniz.
E, nasıl diyeyim size? Bu benim bakmış olduğum fiyat üç yüz altmış liralık bir fiyat. İki kişi, iki kişilik e, ayrı bir oda. Yani e, yataklı olan falan bir yer değil yani. Hani karma yatakhane falan olan bir yer değil. Yatakhane olan fiyatlar mesela dört gecelik fiyat iki yüz liraya falan kadar düşüyor yani bu fiyat. Bilginiz olsun derim. Ya ben üç yüz altmış liraya minimum iki kişilik bir otel bulmaya çalıştım. iki kişinin kalacağı şekilde. Öyle. Sim kart otuz liralık falan yani yetiyor yani aşağı yukarı. yüz grivniye falan var yani. otuz üç lira falan yapıyor. Biz yüz grivniye aldık. yirmi gigabayt falan internet vardı işte Ukrayna numarasında. Dakika falan vardı ama kimseyi arayacağınızı düşünmediğim için sadece sizin ihtiyacınız olan şey internettir. Bir yerden Uber çağırmak için ya da haritalarda daha rahat gezmek için. Bu gerekiyor size. Nakit parada bana şey nasıl diyeyim size doksan beş euro yetti. Yani dokuz yüz elli lira falan yetti. Bir de forma alıp hani gezip harcayıp yemeğimi düzgünce yiyip hani müzelere falan da gidip öyle bir para yetti. Yani dokuz yüz elli lira bana yetti şahsen. Ee, bir de iyi yerlerdeydik biz. Yani hani kötü yerlerde değil. Bu minimum tatil biraz aslında ortaya daha yakın aslında ama öyle diyeyim. Totalde minimum için yani cebinizde bulunması gereken para bu, bu kadar bir söyleyeyim size. Ama yalnız siz gene de e, şu altta bahsedeceğim kuraldan dolayı yanınızda daha fazla olması gerekiyor. Ben e, üç yüz, hani üç yüz euro ile şey yaptım, gösterdim. üç yüz euro var dedim işte. Ben kaç gün kalacaktım? üç gün kalacaktım. üç gece kalacaktım işte. Pardon, iki gece, iki gece üç gün kalacaktım. üç yüz euro ile girdim içeri. Ee, ne olur ne olmaz diye. Hani ama bunun doksan beş eurosunu harcayıp geri kalan iki yüz beş euroyu geri Türkiye'ye gelince hesabıma yatırdım yani. Mutlaka yanınızda daha fazla bir para olsun. Bu arada bunlar tek kişilik bir fiyattır. Onu da söyleyeyim. Ya burada gene aynı uçak bileti biraz daha şey, burada fiyatını arttırdım. Çünkü hani belki direkt daha hızlı falan vardır. Aktarma beklemek istemiyorsunuzdur. O yüzden bin beş yüze falan çıkıyor dedim. Bu, bu, bu bin beş yüzün üstü çıkmaz zaten aslında da şunu da düşürelim aslında. Yani bin beş yüze düşürelim. Çünkü bin beş yüzün üstünde falan bir uçak bileti bulamazsınız gibi geliyor. Yani. Çünkü bulursunuz ama pek efektif olmaz yani. Her türlü bir aktarmaya göze almak zorundasınız. O bir gerçek. Şimdi tabii Türkiye'nin neresinde oturduğunuzda size o da bağlı da. Seyahat sigortası e, iki yüz dedim yani buna. Bu, bu bile fazla aslında, şey buna yüz elli falan yazsak yeter yani. Değiştirelim böyle fiyatlar da. Ya aslında bu da sizi koruyor da. Şimdi orta düzeyde ne dahil derseniz e, kapkaç falan gibi mesela ekstra şeyler falan da koydum. Mesela bunda direkt hepsi. Yani her şey dahil bir sigorta. Airlines'da falan, Allianz falan yapıyordu galiba. Tam söyleyenişini yanlış söylemiş olabilirim bu arada.
Otelde mesela bu direkt daire. Yani size ayrılmış bir daire. Ama iki tane yatak vardı galiba tam baktığım kadarıyla booking nokta com'da. Bu da iyi bir hatırı sayılır bir yerdi yani. Hani ya otel fiyatında mesela şu bile sizi kurtaracak aslında da. Ya burada kendi ayarınızda kendiniz bakabilirsiniz bu arada. Ben sadece şey kapataslak e, orta segment gibi bir şey yapmaya çalıştım. Hani ortalaman hani şu kadar gidiyorsa şöyle bir otelde falan kalın gibisinden dedim ben de. Burada tabii nakit parayı biraz daha arttırdık. Bir de şöyle bir şey var. Ee, zaten ortalama kaç paranız varsa üçe böleceksiniz. Mesela bir su gördünüz mesela. Ortalama kaç paraydı? on üç grivne falandı. on üç on dört grivneydi. Ee, sıfır beşlik su. Yani yarım litrelik su. on üç on dört grivneydi. Ama şöyle bir şey var. A T G gibi, A T G gibi oranın Bimişoku gibi marketlerde on beş grivneye bir buçuk litre var mesela su. Yani arada iki grivne fark var ama bir buçuk litre su var mesela arada. Yani bir litre daha fazla işte. Ee, bu arada tren biletinde şöyle yazayım da e, tren e, sekiz grivne. Yani bir binişlik te-, tren sekiz grivne. Tren dediğim yani şey metro. Metro düzelteyim şimdi, tren deyince yanlış anlaşılabilir. Aynen, metro diye iş yapalım. Metro bileti tek kullanımlık sekiz grivne. Finikülere falan bineceksiniz mesela, o da sekiz grivne. Yani <laughs> üç liradan daha az bir paraya denk geliyor. E, tekabül ediyor. Yararlanmanız gereken siteler e, otel için booking nokta com ya da Airbnb. Uçak bileti için Skyscanner ya da ucuza bilet. Çünkü Skyscanner'da daha fazla alternatif var ve daha fazla şirket var. Benim tercihim Skyscanner'dan tarafındadır. Ucuza bilet biraz daha Türkiye'deki firmaları daha çok göze alıyor. Daha fazla bilgi için de mesela Ukrayna'da yaşayan bir abinin kurduğu Ukrayna Rail Türkiye sayfası var. Oradan sorularınız olursa ekstra sorabilirsiniz. Girişte istenen belgeler güncel olarak böyle olması lazım. Geliş gidiş uçak bileti, seyahat sigortası, aşı kartı ya da P C R, otel ya da ev rezervasyonu, bir de para işte. Ee, aşı kartı konusuna gelirsek geçtiğimiz günlerde iki doz aşıyı bir doza indirdi Ukrayna girişte. Ama şöyle bir şey var. Türkiye'ye geri dönüşte en az aşınızı yaptıralı on gün falan mı on dört gün mü ne, öyle bir kural var. Yani biraz daha yani aşınıza dikkat edin yani. Yoksa P C R istiyor sizden. Yani orada dikkat edin. Mesela bizim iki doz aşımız vardı ve iki hafta çoktan geçmişti. Ee, iki doz aşımız olalı. Türkiye girişte ya da Türkiye'den oraya çıkışta, hani Ukrayna'ya girişte hiçbir sıkıntı yaşamadık zaten. Ee, başka da Şöyle hemen göstereyim. Yani biz arka, şey İzmir'de sigorta yaptıracaksanız eğer bu arkadaştan yaptırabilirsiniz. Ben buradan yaptırdım. Gidip ofisine, e, Salhana'daydı ofisi. Gidip oradan yaptırabilirsiniz şeyi, sigortasını. Hiçbir sıkıntı da yaşamadım. Akbank sigortası yapıyor. Ben kendime memnunum yani. Airbnb direkt sitesi. Buradan da yapabilirsiniz. Mesela şu ha, e, hemen göstereyim Excel'de altı yüz, altı yüz yetmiş lira bir şey göstermiştim ya, bu otel demiştim. Bu otel o. Yani direkt bu. İki yataklı ortak banyolu bir otel yani direkt. Normalde yedi yüz otuz yedi liraymış bu arada fiyatı. Ben onu da söyleyeyim size. yirmi bir Eylül yirmi beş Eylül yani dört gecelik bir konaklama diye bakmıştım ben. Bu arada booking nokta com şurada yukarıda yazdığı gibi sadece rezervasyon yapabiliyor. Bunu dikkat edin. Çünkü sizden fiyat kes-, fiyat çekemiyor. Yani burada ne kadar siz kredi kartınızı falan yazsanız da, e, şu anlık para çekemiyor sizden. O yüzden gidince ödemeniz gerekiyor. Ona göre şimdiden kendinizi ona hazırlayın. Çünkü biz kendimiz gittiğimizde, e, şey neden adı hani ödemiş, yarısını ödemiş sayı sanıyorduk ama meğersem hiçbirini ödememiş. Direkt gidince hepsini orada ödemiş olduk. Pasaport konusunda da mesela harç paraları, buradaki fiyatlar doğru mu yanlış mı bilmiyorum ama yirmi beş yaşından küçükseniz zaten ve okuyorsanız yirmi beş yaşına kadar olan bir pasaport var. Sadece yüz seksen lira pasaport parasını veriyorsunuz. Vize ücreti falan almıyorsunuz yani. Yani harç bedeli almıyorsunuz. Vize ücreti deyince biraz daha e, yanlış anlaşılabilir. Harç bedeli ödemiyorsunuz herhangi bir. Sadece pa- kağıt parası ödüyorsunuz. Vallahi harç bedeli de şu an ekranda internette search ettiğimde böyle bir rakamlar çıkıyor. İşte bir yıllık falan alsanız beş yüz on iki falan diyor. Ama tam emin olamıyorum. Siz gene de bunu nüfus müdürlüğüne gidip e, oradan sormanız daha iyi olur. Çünkü en yetkili merci direkt orası fiyat konusunda. Ve mutlaka gitmeden önce Google haritalardan Ukrayna'nın yani hangi şehrine gidecekseniz haritasını mutlaka indirin, çevrim dışı haritasını ve Ukraynacayı ve İngilizceyi dillerini ve Türkçe, Türkçe dahil olmak üzere bu üç dili çevrim dışı ayarına getiriniz. Yani hani çevrim dışı kullanabilmek için önemli çünkü internetiniz olmayacağı için, yani orada hattınızı açtıramayacağı için eğer sim kart e, alamazsanız. Çünkü biz havalimanına gece inmiştik. E, gece hiçbir sim kart satıcısı yoktu. O yüzden e, gene mut ama şey var, şöyle bir sıkıntı şey, sizi de bir şey vereyim, e, bilgi vereyim. Havalimanında ücretsiz Wi-Fi var. Yani havalimanının kendisinden olması lazım. E, bağlandığınız takdirde bir açma doğrulama şeyi gerekiyor. Gireceksiniz, oradan reklam gibi bir şey gösterir size. Siz onu mavi tarafta bir Ukraynaca bir kelime yazıyordu. E, galiba gir falan gibi bir şeydi galiba. Tam Ukraynaca bilmediğim için hani içgüdüsel olarak o tarafa bastım.
Sonra internet kullanabildim yani. Herhangi bir sıkıntı yoktu internette. Oradan falan Uber çağırmıştık hatta biz. Yani öyle de bir size tip vereyim yani. İpucu vereyim işte. <laughs> Valla başka bir, bir şey yok aklıma gelen. Eğer herhangi bir sıkıntınız olursa veya sorunuz olursa aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz. Ya da e, Instagram üzerinden de ulaşabilirsiniz. E, gökhan Özel direkt. Yani <laughs> direkt böyle hemen ulaşabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. E, istediğiniz gibi yanıtlarım. E, başka da bir sıkıntım yok. İyi günler dilerim hepinize. Umarım bol kazasız ya da aksaksız böyle bir tatil geçirirsiniz. Yani temennim odur yani. <laughs> Bu arada kendinize dikkat edin. Gene de sağ solda pasaportunuzu ya da şeyinizi unutmayın. Çünkü çok sorun yaşarsınız sonra. Kendinizi güvende, güvende kalacakmış gibi bir yer seçin. Çok uzakta da bir şehrin şey yapmayın. Çünkü Uber parası falan verirsiniz. Uber'de bu arada hiç para değil yani. iki üç kişi gidecekseniz ee, çok cüzi miktarlara geliyor. Mesela biz yüz grivne falan mesela şey yapıyorduk. üçe bölüyorduk. otuz grivne yapıyordu. Onu da üçe bölüyorduk Türk parasını çevirmek için. on liraya denk geliyordu yani, hiçbir şey yani. Hani beş altı kilometrelik yola on lira vermek iyi bence. Hem de rahat yani, hani şey konusunda bir sıkıntı olmuyor. Ha bu arada havalimanındaki taksiciler sizden altı yüz ile sekiz yüz grivne arasında bir para istiyor. Ee, bence Uber çağırın. Yani Uber, biz gideceğimiz yere kırk kilometre vardı. Ee, dört yüz yetmiş dört grivne verdik. dört yüz yetmiş dört grivne verdik. Aynı yola taksici minimum altı yüz grivne istedi. Yani birisi sekiz yüz grivne istedi. Bunlara dikkat edin. Ee, taksiciler aynı Türk, yani taksiciler her yerde aynı taksici. Yani Türkiye'de de olsun aynı böyle bir şekilde size sevgilerini sunmaya çalışıyor. Böyle sekiz yüz grivne falan diyerek. Ya da böyle Türk taksiciler de öyle bir kısa mesafe götürmem gibisinden. O yüzden Uber e, biraz daha iyi kalıyor bu konuda. Yabancı bir yerde kendinizi güvende hissedebilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim. İyi tatiller.